Deprem bölgesi Hatay'da çocuklar için bilim atölyesi kuruldu. Burada uzman eğitimcilerle bir araya gelen depremzede çocuklar bilimsel projelere imza atıyorlar.
Kalacağız. Kal- Yine geleceğiz ki.
Çadır kentte çocuklara üç gündür e, burada e, bilim atölyeleri yapıyoruz. Biyoloji yapıyoruz, kimya yapıyoruz. Çocuklar sabun yapıyor.
Hepsi ben de yapacağım, ben de yapacağım diye sürekli böyle bir şey içerisinde, heyecan içerisinde çok mutlular.
Yaralar eğitimle sarılır dediler, deprem bölgesine gittiler. Çocuklar için deney atölyesi kurdular.
Çocuklara bir bilim e, farkındalığı yaratmak, onların belki bir an olsun yaşadığı bu travmaları unutmasını sağlamak veya ileride meslek hayatlarına dair bir ışık, e, bir farkındalık oluşturmak için onlara bir deney atölyesi düzenledik.
Bilimsenol platformu Hatay'daki depremzede çocuklar için bilim atölyesi kurdu. Çocukların yaşadığı bu zorlu süreci sırtlamak isteyen eğitimciler onlarla birlikte sabun ve mum üretiyor. Bilimsel deneyler yapıyor.
Ben her şeyden önce bir eğitimci olarak her şeyi, her yarayı eğitimle yine saracağımıza inanıyorum.
Deprem bölgesinde her çocuk e, eğitim noktasında aslında birazcık depremde e, geri planda kaldılar. Biz de hem eğitimin hem de bilim noktası için e, kendi imkanlarımızla birlikte üniversite hocalarımız ve e, tanıdığımız üniversiteli arkadaşlarımızla birlikte e, Hatay İskenderun ilçesine geldik.
Burada olduğum için çok mutluyum. Burada biz mum yaptık, sabun yaptık. Ee, böyle karbondioksit gaz yaptık. Şimdi de sabun yapıyoruz yine.
Hocalarımız bizi sabun ya yaptılar, mum yaptılar. Her şeyi gösterdiler bir bize.
Eğlendik, gülüştük, oyun oynadık.